Şimdi Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak Celle Celaluhu, kullarım sakın zalimlere, dinsizlere, imansızlara azıcık dahi meyletmeyin. Bu ayet-i kerimenin tefsirinde onların kıyafetiyle kıyafetlenmek, onların süsüyle süslenmek, onların örf ve adetlerini kendinize taşımak diye tefsir eder bunu. Kıymetli dostlar, yılbaşı diye bir örf ve adet bizde yoktur. Batıdan gelmiş bir şeydir. Ve yılbaşında ne var? İçki var, kumar var, zina var, fuhuş var. Noel Baba var. Noel Baba neymiş ya? Bizde öyle bir baba yok ki. Çocuklarımızı, gençlerimizi, kadınlarımızı, erkeklerimizi bizden olmayan bu tür şeylerle meşgul eder ve bunlara meylettirirsek, dün mahallede oluyordu, şimdi bizim apartmanda olur, yarın bizim dairede olur, yarın biz çocuklarımızla bunu yaşamaya başlarız. Yani merkezden uzaklaşır, dinden, imandan, Kur'an'dan, onların emir ve yasaklarından, çizdiği çizgiden uzaklaşmaya başlamış oluruz. Dolayısıyla yılbaşı dendiği zaman istiğfardan başka, Allah'a sığınmaktan başka yapılacak hiçbir şey yoktur. En ufak bir şey yılbaşında yılbaşıdır diye bir değişiklik evlerde yapmak asla caiz değil, doğru değildir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir insan bir kavme, bir millete benzemeye başlarsa o onlardandır deyip kesip atmıştır.